Merhaba, iyi günler. HDP Milletvekili Profesör Erol Katırcıoğlu'nun Kronos Haber'e verdiği bir söyleşi çok büyük yankı uyandırmasa bile ilgili çevrelerde belli bir yankı uyandırdı. Onun özellikle Erdoğan'la yeniden HDP olarak uzlaşabilme ihtimalinden bahsetmesi üzerine yorumlar yapıldı. HDP içerisinden çok fazla ses gelmedi, birkaç ses var ama e, bu konuda şöyle söyleyeyim. Öteden beri aslında HDP ile Erdoğan arasında her an yeniden bir şeyler olabileceğine inanan e, epey bir kesim var, kişi var, odak var. Onları bir anlamda e, haklı çıkarır gibi bir açıklama oldu. E, şimdi e, burada da e, Erol Katırcıoğlu HDP... ...nin ana hareketin içerisinden değil, sol hareketten HDP ile beraber hareket eden bir isim. Aslen ekonomist, sol harekette de deneyimi çok daha güçlü. Onun bu söylediklerinin bütün HDP'yi, HDP tabanını birebir temsil ettiğini söylemek mümkün değil. Fakat yine de onun bir parti içerisinde ağırlığı olduğunu, her şey bir yana bir milletvekili olduğu gerçeği de ortada... Ve e, bu söyledikleri doğru ya da yanlış üzerinde tartışılmasında yarar olan bir konu. Aslında bu konuyu e, önümüzdeki günlerde daha sık konuşacağı benzeriz. Bir anlamıyla bu e, Erol Katırcıoğlu'nun bu röportajı, verdiği röportaj e, bir tür işaret fişeği, işlevi görmüş olabilir. E, söylediklerine gelmeden önce bir not düşmek isterim. E, bunu... Kronos'a konuşmuş olması, Fethullahçılarla irtibatlı olduğunu bildiğimiz bir yayın organına yapmış olması manidar. Çünkü söyleşinin bir yerinde çözüm sürecinin akamete uğramasından doğrudan bölgede görev yapan FETÖ'cü subayları e, suçluyor. Kronosçular da bunu olduğu gibi koymuşlar. Bir sorun olmamış. E, şimdi böyle bir garip bir olay da var. Sonuçta bir dönemin faturasının kesilmesinde Fethullahçıları da bir şekilde gündeme getirmek bence de hiç asılsız bir iddia değil. Yani o dönemde çözüm süreci başladığı andan itibaren Fethullahçıların, AKP'li ittifak halindeki Fethullahçıların nedense bu süreci baltalamak için ellerinden gireni yaptığını biliyoruz e, MIT olayı, MIT krizi de bunun bir yansımasıydı. E, Diyarbakır'daki KCK operasyonu da e, Erol Katırcıoğlu buna bölgedeki FETÖ'cü subaylar diyor ki bunların zaten büyük bir kısmı şu anda tutuklu diyor. Bunları da bir not olarak düşmekte yarar var. Tabi burada anlamlı olan e, sonuçta bir Fethullahçılara yakın diyelim, yakınlığıyla bilinen bir yere bunları söylemiş olması da ...manidar. Onu da bir not olarak... ...düşmekte yarar var. Tabii esas manidar olan husus da... ...Fetullahçıların yurt dışında... ...yayın yapan, yayın yapmaya çalışan... ...Fetullahçıların da... ...bir zamanlar günahları kadar... ...sevmedikleri, bunu gizlemekten... de çekinmedikleri... ...Kürt hareketinin... ...değişik isimlerine ya da... ...Türkiye'deki sol hareketin değişik isimlerine... ...mikrofon uzatmaları... ...onlarla... Yayınlar yapmaları ya da röportajlar yapmaları bunu da bir şekilde kaydetmekte yarar var. Niye yapıyorlar onu kestirmek mümkün. Fethullahçılar böyle yapar zaten. Ama bu kişiler neden kabul eder bunu? O konuda açıkçası bana yadırgadığımı en azından söyleyebilirim. Her neyse şimdi burada Erol Katırcıoğlu'nun söylediği, bir takım hususlar var ki bu tar bunu tartışmakta çok ciddi bir şekilde yarar var. Şöyle bir e, iktidar ilişkisi e, resmediyor ki bunu düşünen çok kişi olduğunu biliyorum. HDP içinde de var, başka yerlerde de var. Erdoğan esir alındı, rehin alındı MHP tarafından ve bir takım derin unsurlar tarafından, derin devlet unsurları tarafından esir alındı. E, buna fazla bir şey çıkartamıyor ee, Ama buradan çıkmak isteyebilir. Buradan çıkmak isteyebilir. Ee, şimdi mesela buradan anlatayım ki sonra yanlış olmasın ee, İzmir saldırısı İzmir'de yapılan Deniz Poyraz'ın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan saldırının esas mesajının HDP'ye verildiğini, ama aynı zamanda AK Parti'ye ve Erdoğan'a da mesaj özelliği olduğunu söylüyor. Onlara ne denmiş oldu sorusuna şu cevabı veriyor. Sakın demokratik bir yola doğru evrilme, burada dur denmiş oldu. Bunu söylediğiniz zaman Erdoğan'ın demokratik bir yola evrilme ihtimali olduğunu da varsaymış oluyorsunuz. Zaten devamı gelen soruda Cumhurbaşkanı Erdoğan demokrasi yönünde adımlar mı atıyordu ve bu mu engellenmiş oldu diye sorulduğunda böyle bir şey söyleyemem ama kendisine yöneltilen bir teklif var. Bu da eğer varsa Biden'ın söylediği doğruysa böyle bir teklif var. Bu da Amerikan Başkanı Biden'ın Erdoğan'la görüşmesinde ona bir şeyler bu konuda Kürt meselesi konusunda bir şeyler söylediği yolundaki tevatür bu. Zaten Katırcıoğlu da eğer varsa diye not düşüyor. Bir diğer hususta Murat Karayılan'ın PKK PKK'nın önde gelen isimlerinden 9 Haziran'da yaptığı bir açıklamaya referans var. O ne demişti? Birkaç ay önce Türk Devleti bize bazı dostlar vasıtasıyla ateşkes ilan edin. O zaman biz de yapacağız hiçbir şeye müdahil olmayız dediler diye bir iddia dile getirmişti. Bu hatırlatılıyor ve buradan hareketle Erol Katırcıoğlu diyor ki Tayyip Erdoğan hala bir çözüm arayışı içerisinde olduğuna işaret eder bu haber doğruysa diyor. Dolayısıyla benim söylediğimi biraz destekleyen bir hadise. Tahmin ediyorum Erdoğan şunu görüyor, MHP'lileşiyor. Halbuki kendisi bütün milliyetçilikleri ayağımın altına almıştım demişti vesaire. Yeniden çözüm masasına oturulur mu? Keşke olsa. Benim gönlümden geçer diye devam ediyor. Şimdi bunlar Erdoğan tekrar çözüm süreci ister mi? Bence istemez. Artık o tren çoktan kaçtı. Zamanında o tren gerçekten vardı ama sonra kaçtı. Bunun sorumlularından, birinci derece sorumlularından birisi de Erdoğan'ın kendisidir. Tek sorumlu o olmayabilir ama Erdoğan'ın buradaki sorumluluğu çok ciddi bir şekilde vardır. O başlattı, o bitirdi. Öyle söyleyelim. Ona rağmen bitmiş bir süreç olduğunu sanmıyorum. Neden başlatmıştı, neden bitirdi bunları çok daha çok konuşacağız. Şimdi Erdoğan'ın tekrar çözüm süreci isteyeceğini sanmıyorum. Erdoğan reyin olabilir, e, tamam e, diyelim ki MHP vesaire diğerleri tarafından reyin alındı, buradan çıkmak isteyebilir. Bu da e, doğru çünkü Erdoğan şu ana kadar hep değişik ittifaklar kurdu, değişik değişik ittifaklar kurdu ve belli bir aşamadan sonra o ittifakları bozdu ya da bozulmasına izin verdi öyle diyelim. Ve birçok eski düşmanı dostu oldu, birçok eski dostu da düşmanı oldu. Şimdi buradaki şu anda kurmuş olduğu ittifaktan çıkmak isteyebilir. Ama burada çıkmak istemesinin ideolojik politik gerekçelerle olduğunu sanmıyorum. Yani bunlar beni çok esir aldılar, beni milliyetçi kıldılar, ben mefirlleştim. Halbuki böyle olmamam lazım diyerek bir arayış içerisinde olduğunu sanmıyorum. Buradaki mesele bu ittifakın artık yetmediği meselesi. Yani %50 artı bir oyu sağlayamıyor artık MHP ve diğer her kimse o ortaklar sağlayamıyor. Dolayısıyla Erdoğan'ın yeni bir takım müttefikler araması anlaşılır bir şey. Ama bunu yapmasının, arayışa girmesinin nedeni ideolojik politik değil tamamen iktidarını korumak ve iktidarda kalmak ömrünü, iktidar ömrünü uzatmak için olur. Bir diğer hususta böyle bir seçenekte e, tekrar HDP ile ve daha ötesinde Kandil ile, İmralı ile böyle e, pazarlıklar, müzakereler vesaireye gitmek isteyeceğini hiç sanmıyorum. Tabii ki şunu ister, kendilerine çok fazla bir şey vermeden HDP tabanının diyelim ki ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendisine oy vermesi ya da kendisine oy vermese bile kendi adayını çıkartıp şeyin muhalefetin, Millet İttifakı'nın adayının kazanmasını engellemesi. Diyelim ki ikinci tura kaldığında da sandığa gitmeyip Millet İttifakı'nın adayı her kim olacaksa onu kazanmasına izin vermemesi bunu isteyebilir ama bunu isterken çok ciddi kendini bağlayacak garantiler verebilme ihtimali olduğunu sanmıyorum. Böyle bir şeyi düşüneceğini de sanmıyorum. Dolayısıyla Erdoğan'lı yeni bir çözüm süreci seçeneğinin gerçekçi olduğunu sanmıyorum. Böyle bir şey başlıyor olsa bile çok kısa bir sürede bunun o trenin e, ...yolda kalacağını, hatta hiç yola bile çıkamayacağını düşünüyorum. Ama daha önemli bir sorun var. Buradaki esas mesele bence Erol Katırcıoğlu'nu dile getirdi. ...ama birçok kişinin de e, e, açık ya da dolaylı bir şekilde dile getirdiği şöyle bir husus var. Türkiye ile ilgili gelecek tasavvurlarında yakın gelecek, orta vadeli gelecek, uzun vadeli gelecek her neyse... Tasavvurlarında Erdoğan'ı hala ana aktör olarak hatta merkezdeki aktör olarak görüyor olmaları. Şöyle söyleyeyim, bir ilk çözüm süreci döneminde Öcalan'ın ve hatta Kan'dil'in de belli ölçüde ama esas olarak Öcalan'ın Erdoğan'ı merkeze koyan ve onunla müzakere ederek görüşerek Kürt sorununu çözme perspektifine yönelmelerinin belli bir anlamı vardı. Başarılı oluyor gibi de oldu ama sonra o meşhur Dolmabahçe görüşmesinde tam pazarlık aşamasına geçileceği ilan edildikten sonra Erdoğan oyunu bozdu. Masayı dağıttı. Şimdi bugün Türkiye'de artık Erdoğan hiçbir siyasi ...Türkiye'nin siyasi geleceğinin merkezinde olabilecek bir aktör bence değil. Yani burada Türkiye'li bir HDP'nin, bir başkasının, herhangi bir muhalefet partisinin... ...hatta ve hatta AKP'lilerin kendilerinin ve MHP'nin gelecek tasavvurlarında hala... ...her şeyi Erdoğan'a endekslemeleri, endekslemek istemelerinin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Burada tabii şöyle bir sorun var... Ee, muhalefetin diğer aktörlerinin HDP ile açık bir işbirliğine hala yanaşmıyor olmaları, HDP'yi hala örtük müttefik olarak e, görüyor olmaları, görmek istemeleri nedeniyle HDP'nin içerisinde e, çok da haksız sayılmayacak bir e, tepki var. Dolayısıyla muhalefetin kendilerine kapılarını açmamaları durumunda bir seçenek olarak her zaman için Erdoğan'ı ve AKP'yi düşünüyor olmaları bir yere kadar anlaşılabilir bir tepki olarak anlaşılabilir fakat burada şunu e, özellikle vurgulamak gerekiyor 20'ye 20 yıla yakın süredir ülkeyi yöneten Erdoğan'ın ülkeyi getirdiği bu noktadan sonra Türkiye'nin önünün açılabilmesinde Öncelikle Erdoğan'ın artık ...kenarda durması, en iyi ihtimalle ana muhalefet lideri olarak durması... ...hatta belki de siyasette e, yerine başkalarını bırakarak kendini emekliye çekmesi gibi bir seçenek... E, ...bence söz konusu. Artık bugün, e, bugünün Türkiye'sinde Erdoğan'ı bir, e, nasıl söyleyeyim... Erdoğan'ın rızasını almak ihtiyacı olabilir Türkiye'nin bir takım Önümüzdeki süreçteki dönüşümlerinde ileriye doğru dönüşümlerinde Erdoğan'ın olurunu almak Erdoğan'ın direncini kırmak onu bazı konulara ikna etmek gerekebilir ama e, Önümüzdeki dönemde Türkiye'yi yenilemek için ya da benim bir zamanlar kullandığım ve e, maalesef son dönemde azalttığım Kusura bakmayın. E, yepyeni Türkiye için e, burada Erdoğan'ın merkezde olduğu bir e, yeni siyasi dizayn, yeni bir iktidar dizaynının e, böyle mümkün olabileceği kanısında değilim. Yani öncelikle denklemin içerisinde eğer Türkiye gerçekten e, bir çözüm sürecine ihtiyacı varsa ki var... Türkiye gerçekten Kürt sorununu çözmek istiyorsa ki bence istiyor ve bunu bir an önce yapmak zorundaysa ki bence zorunda burada artık çok daha çoğulcu bir yapı bir kişiyle pazarlık üzerinden giden onunla alver ilişkisi üzerine kurulmuş bir süreçle bu iş için olması kesinlikle mümkün değil. Daha önceki olay bize bunu gösterdi bir kere her şeyden önce daha şeffaf daha geniş katılımlı sevil toplumun doğrudan dahil edildiği bir takım mekanizmaların devreye girmesi gerekiyor. Aksi takdirde öteki eskiden denenen neydi? Ankara'da HDP'li milletvekilleri Ankara'da devletten isimlerle görüşüyorlardı. Ondan sonra İmralı'ya gidiyorlardı. <laughs> İmralı'dan Ankara'ya tekrar giriyorlardı. Ankara'dan Kandil'e gidiyorlardı. Sonra tekrar e, gerisin geri Ankara'ya, İmralı'ya vesaire. Böyle bir acayip bir trafik vardı. Acayip bir trafik vardı. Ve bu trafik boyunca olanları bize ancak aksettirdikleri kadarını biliyorduk. Onun ötesinde bazı şeyleri hiçbir şekilde genel kamuoyu... Bilmedi, öğrenemedi ve sonunda karşılıklı neler vaat edildi ve nerede işler e, çözümsüzlüğe uğradı bunları öğrenme imkanımız da olmadı ve bir gün baktık e, harç bitti yapı paydos muydu? Öyle oldu ve her şey noktalandı ve Türkiye sanki bütün bunlar yaşanmamış gibi Türkiye bambaşka bir yere doğru evrildi ve Devletin bilgisi dahilinde yapılan o ziyaretler, o ziyaretler tarafı ziyaretler sırasında çekilen fotoğraflar vesaire yine aynı devlet tarafından hatta aynı aktörler tarafından o kişilerin kriminalize edilmesinde araç olarak kullanıldı vesaire. Artık Türkiye'nin böyle bir sürece bir kere daha tahammülü olduğunu sanmıyorum ve Erdoğan'ı bağlarsak bu işi hallederiz anlayışından HDP'nin ve diğer ilgili aktörlerin e, artık uzaklaşması gerekiyor. Erdoğan ya da herhangi bir tek adam tek kadın her neyse yani Erdoğan'ın yerini alacak olan diyelim ki başkanlık seçimi oluyor ve yerine başka birisi geliyor e, parlamenter süreç vesaire o ayrı bir husus ama buradaki mesele artık bu tek kişiyle çözülebilecek bir mesele ya da işte bir tarafta devlet adına tek kişi, bir tarafta örgüt adına tek kişi ama çözdükleri ne? Türkiye'nin Kürt sorunu. Bu Türkiye'nin yapabileceği bir şey değil. Her şey bir yana Erdoğan'ın insafına bırakılacak bir şey değil. Kaldı ki Erdoğan'ın böyle bir şey isteyeceğini de açıkçası sanmıyorum. Ama istese bile bu onunla olabilecek bir şey değil. Artık Türkiye'nin e, olabildiğince geniş katılımlı bir şekilde, aktif bir şekilde insanların farklı görüşlerin katıldığı süreçlerle bu işi çözebilirse çözecek. Aksi takdirde e, yine e, bir yere kadar giden ve ondan sonra yarı yolda kalan trenlere e, bakmakla ömrümüz geçip durur. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler sivil bağımsız özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var Medyakop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı ama yolumuz uzun bu yolculukta bize patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz.